Merhabalar, videomuza, bahçemize hoş geldiniz. Bugün böyle tantuni tadında lavaş dürüm yapmak istiyoruz. Tavukları doğradık ince uzun şeklinde. Şimdi içerisine bir de kültür mantarı eklemek istediğimiz için kültür mantarlarını güzelce yıkadık ve şimdi onları doğrayacağız. Bahçemizde nefis bir lezzet çıkartmak istedim. Şöyle mantarlarımız hazır. Burada bir tane soğan var. Bunları ince ince doğradık. İsterseniz bir diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Tavuklarımız burada. Ben 2 paket tavuk yaptım. Şöyle bunlar göğüs olanlardan değil, uzun uzun doğradık. Kare yapmak istemedik, küp yapmak istemedik. Burada da baharatlarımız var. Baharatlarınızın içerisine kimyon ekleyebilirsiniz. Ben şu anda eklemedim. Burada toz kırmızı biber, pul biber, karabiber ve tuz var. Şimdi içerisine biraz sıvı yağ eklediğim tenceremi ocağa alıyorum. Evet, şimdi tenceremi ocağa aldım. İçerisindeki yağın biraz ısınmasını bekliyorum. Ardından direkt tavukları içerisine alacağım. Tavukların rengi beyazlaştığında soğanları da içerisine alacağım. Çünkü soğanların içinde kaybolmasını çok istemiyorum. Şimdi tavukları tenceremin içerisine aldım ve çevirdim. Hepsinin ısınmasını ve güzelce kavrulmasını bekliyorum. Tavuklar beyazlaşınca üzerine eklemelere başlayacağız. Bakın burada bir uykucu var. Size kendisini göstermek isterken uyandı. O da orada bizi bekliyor. Hava çok sıcak. Bugün şu anda cuma ve cuma namazı vakti. O yüzden o da gördüğü ilk gölgede böyle bekliyor. Annemin açtığı hamurlar da burada pişiyor. Döküm sobamızın üzerinde. Tamamen ev yapımı bir tavuk dürüm yapacağız. Nasıl güzel kabarıyor. Şöyle görün istedim. Maşallah anneciğim, ellerine sağlık.
Sağ ol. Afiyet olsun. Her şey sizin için.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi rengini değiştirmeye başladı. Tavuklar bayağı değiştirdi. O yüzden üzerine soğanlarımı artık ekliyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Şimdi mantarlarımızı da ekledik. Karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ki kendi suyunda pişsin. Evet, lavaşlarımız pişti bu arada. İçine bir takım hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yeşilliklerimiz şu anda geldi. Domateslerimiz hazırlanıyor. Evet, şimdi baharatlarımızı ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi bu üzerindeki içindeki suyunu tamamen çektiğinde pişmiş sayılır arkadaşlar. Siz isterseniz biraz da krema ekleyebilirsiniz. Ama ben bugün böyle tercih ediyorum. Evet, lavaşlarımızı göstereyim size burada. Ve hazır durumda. Masamıza aldık. Evet, çok güzel olmuş. Şimdi tavuğun pişmesini bekliyoruz. Evet, bu bizim mayaladığımız bir yoğurt ve buz gibi suyla ayran yaptık.
Gelmiyor ki.
Böyle konur ya. Tabii değil mi?
Baraj içiyorsun ya. Barajda köylerin suyu iniyor.
Ha, dönüş çekiyor.
Ama işte iyi süzülse, türbe de süzülse, süzülür burada.